Selam. Bugün sizinle çok sık konuşulmayan ama aslında herkesin içine ara ara uğrayan ve çok normal olan bir hal üzerine konuşacağız. İyi hissetmemek. Bize bu çağda sürekli iyi hissetmenin bir norm, bir hedef, mutsuzluğunsa hemen çözülmesi gereken bir arzu olduğu düşündürüldü. Sosyal medyada gördüğümüz her an parlayan yüzler, yeni hedefler, başarı hikayeleri, mutluluk aforizmaları ve biz her kendimizi kötü hissettiğimizde ben niye böyleyim ya diye sormaya başlıyoruz. Çünkü onlar mükemmel hayatlar yaşıyorlar orada ve biz burada şu an iyi hissetmeme halimizde oturuyoruz. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar kitabında onlar, onlar her çağında isimleri değişen ama aslında birbirinin hep aynı olanlar kesiti geldi bu arada aklıma. Konumuzda şu an alakası <laughs> yok sanırım ama söylemek istedim. Ee, neyse. Geçenlerde, hatta sanırım bir iki gün önce cidden hiçbir şey yapmak istemediğim bir gün yaşadım. Ee, idealist günler geçiriyorum yaz tatiline girdiğimiz için. Ama o gün kemanımı elime almadım. Bir sayfa dahi kitap okumadım. Spor asla yapmadım. Hiçbir şey yazmadım. Hiçbir şey çekmedim. Hiçbir şey de çizmedim. Telefonda vakit geçirdim. Telefonda vakit geçirdiğim için daha stres oldum. Biraz Ulrich'le oturdum. Ee, sonra yine hiçbir şey yapmadığım için stres oldum. Ağladım. <laughs> Ee, sonra da film izledim. Rutin yani. Ağladıktan sonra bir şeylerin değişmesi ya da umut vermesi için bir film izlenir yani. Ya da en azından benim hayatımda böyle. Sonra da e, bu ağlama seremonisi ve film bittikten sonra gecenin ikisinde bunun normal olduğunu fark ettim. Keşke bunu birkaç saat önce daha fark etmiş olsaydım. Çünkü en azından hani o gün en azından ruhuma hitap eden, beni besleyecek, bana iyi gelen herhangi bir şey yapabilirdim. Ama gecenin ikisinde bunu fark ettim. Okey, sorun değil yani. Bir sonraki böyle yaşadığım bir gün için bana bir yardımcı olacak. Böyle günlerimiz olması gerekiyor sanırım. Yani o gün hiçbir şey yapamamak da benim bir halimdi ve bu çok okey bir şey yani. Gecenin ikisinde bunu fark ettikten sonra ilk kez gerçekten durmaya ve o duygunun içini yoklamaya izin verdim yani kendime. Çünkü tüm gün o duygudan kaçmıştım. Ama aslında hani oradaki o duygunun bize gelme sebebi kaçmak değil, o hissin içine bakmak gerekiyor. Yani tüm gün e, duygumu e, önemsememeye ve onu görmezden gelmeye çalıştım. Oysa ki e, bunun bana hiçbir faydası olmadı. Halının altına ittikçe daha da sert çıkıyorlar. Freud'un da böyle bir lafı var zaten. Yani e, bunların hepsinin bir açıklaması var. Mesela beynimiz tarih boyunca tehlike algısı geliştirmek üzerine evrimleşmiş. E, yani iyi hissetmemek beynimizin aslında bir hata değil de bizi hayatta tutma refleksi. Ve bu okey bir şey. Yani bilim insanları buna bir isim bile takmış. Negatif bias diye geçiyor sanırım. Yani kısaca hani olumsuz his ve düşüncelere daha çok odaklanmamızın nedeni bu. E, dolabımda bir söz yazıyor. Onu bir bulayım. Heh. Oysa haz duyulacak, mutlu olunacak o kadar şey var ki hayatta, hem de günün her anında. Bazı günler oluyor, e, gücümüz olumluya odaklanmaya o kadar da yetmiyor ve e, hayatımızdaki negatif şeylere daha odaklanıyoruz. E, işte o günleri kötü gün olarak adlandırmak yerine o günlerde o negatif şeylere odaklanmaya, o hissi sahiplenmeye izin vermek gerekiyor. Bir söz var, sit with every aspect of yourself diye.
Kendinizin her haliyle oturabilmek. O duyguya alan açmak. Yaşamak. O anki Sena'yı yaşamak mesela. Çünkü yani duygusal olarak dengelenmek için bazen o günlere de, o hislere de ihtiyacımız var. Yani hani çok matematiksel bir şey. Gece olmadan gündüzün olamayacağı gibi vesaire. Ee, elimde bir kitap var. Önümde daha doğrusu. Anne Booth ve David Litchfield'ın yazdığı Üzüntü İçin Bir Sığınak kitabı. Bu bir çocuk kitabı bu arada. Kitap şöyle başlıyor. Üzüntü benimle yaşamaya geldiğinde ona bir sığınak yapmaya karar verdim. Ve kitap kısaca şunu anlatıyor. Ee, çocuk, çocuğun içine işte e, üzüntü hissi geliyor. Ve e, çocuk asla onu görmezden gelmeye çalışmıyor benim gibi. Ne yapıyor biliyor musunuz? Çok güzel bir kitap bu arada. Resimleri de çok hoş. Öneririm okumanızı. Çocuk üzüntüsü için bir çadır yapıyor. Üzüntüsü için bir alan oluşturuyor. Ve orada üzüntüsüyle vakit geçiriyor. Üzüntüsünü asla göndermeye çalışmıyor. Ona ait bir ortam oluşturuyor. Ve işte kitabın sonuna gelince de şunu görüyoruz. Üzüntünün ara ara gelebilecek bir şey olduğu ve her zaman ona ait bir alan açmamız gerektiğini söylüyor. Bazı zamanlar onu daha sık ziyaret edeceğim. Belki her saat başı. Bazen sımsıkı sarılıp ağlayacağız. Uzun uzun dertleşeceğiz. Bazen de hiçbir şey konuşmadan öylece yan yana oturacağız. Kimi zaman meşgul olduğum için onu ziyaret edemeyeceğim. Ama sorun değil. O çadırında güvende olacak. Kimse onu incitemeyecek. Üzüntüme ne zaman ihtiyacım olursa ya da o beni ne zaman çağırırsa yanına gidebileceğim. Ve ne zaman isterse çadırından çıkıp benim elimden tutabilecek. Böylece dünyaya bakıp onun ne kadar güzel olduğunu birlikte keşfedeceğiz. İşte niyeyse belki büyüdükçe oluyor bunlar. Duyguları hep kapatmaya yöneliyoruz. Belki vaktimiz yetmeyecek diyoruz ama yani mesela o gün ben öyleydim. O an üzgün ya da modumun düşük olmasına ayırabileceğim bir vaktim yoktu. Çünkü sınavlarım vardı. Gün içerisinde yapmam gereken bir sürü şey vardı. Ve duyguma ayıracak vaktim yoktu. Oysa ki duyguma ayırmadığım on dakika benim tam on saatime mal oldu. Bu yüzden duygudan kaçmamak gerekiyor. Duyguyla biraz durmak gerekiyor. The Boy, the Mole, the Fox and the Horse kitabında Charlie Mackesy şöyle söylüyor. Bazen en cesur şey biraz daha dayanmak değil, biraz durmaktır. Kendimize durabilme lüksü yaratmalıyız. Bir e, söz vardı ya, aklıma geldi şimdi. E, diyordu ki sıkılabilmek, durabilmek, kendimizle oturabilmek ne büyük lüks. Cidden. Ve e, bunu yapamayacağınızı düşünmeyin lütfen. on dakika telefonda geçirdiğiniz vakti belki on dakika kendinizle oturmaya verseniz o gün inanılmaz derecede e, harika bir güne dönüşecek bizim için. Yani aslında hepimizin vakti var ama hızlı dopamin almaya o kadar alışmışız ki böyle kısa ama bize uzun vadeli dopamin getiren şeylere pek vakit ayırmıyoruz. Mesela on dakika Instagram'da geziyor insanlar ama on dakika meditasyon yapmıyor. on dakika yürüyüşe çıkmıyor. on dakika gökyüzünü izlemiyor yani. Ama on dakika Instagram daha önemliymiş gibi geliyor bize. Dopamin bağımlılığı yüzünden bence.
Neyse. Charlie Mackesy'nin bu e, kitaptaki cümlesini yeniden tekrarlayayım. Bazen en cesur şey biraz daha dayanmak değil, biraz durmaktır. Cümlesini ben ilk okuduğumda bayağı uzun bir düşündüm. Çünkü e, biz hep güçlü olmaya devam etmeye, e, daha fazla başarmaya programlıyız. Ama e, belki de asıl cesaret bazen hiçbir şey yapmadan yalnızca o hissi olduğu gibi kabul etmekte. O gün benim yapmadığım gibi. O yüzden bize bir ödev olsun. Bugün ya da yarın iyi hissetmediğin herhangi bir anda lütfen hani hemen elimize telefonu almayalım. Hemen o duyguyu dağıtmaya çalışmayalım. Kafamızı dağıtmaya çalışmayalım. O hisle biraz oturalım. Bakalım ne olacak? Ona isim verelim. Bu his ne? Bu his yorgunluk mu? Bu his birini özlemek mi? Bu his isteksizlik mi? Çünkü o his o an bizim iyiliğimiz için geldi. Derinlere atmıştık belki o hissi ve o çıktı yukarı. Yanımıza geldi. İyileşmek için. Yine bir çocuk kitabında bu geçiyordu. Hangi kitap bilmiyorum. Şu anda da hiç kalkıp kitaplığıma yürüyesim <laughs> yok ama e, o duygu geldiğinde yine duyguyu kapatmaya çalışmadan duyguyu isimlendirmek aslında e, psikolojide duyguları regüle etmek açısından çok önemli bir şey. Ve işte bu da, bu duygular da hani nasıl ki mutlu olmak çok normal, çok güzel bir şeyse bu duygular da aynı şekilde. Ve bil ki bu duygular da bizim evimizin bir odası yani. O odadan çıkmak istiyorsak da bunun tek yolu orada biraz durmak. O odada biraz oturmak. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Eğer siz de böyle iyi hissetmediğiniz zamanlarda kendinizi yalnız hissediyorsanız bilin ki bu dünyanın en normal şeyi. Ve bunu şu an yaşayan bir sürü insan var. Düşünün ya. Doktor David Burns bunun için iyi hissetmek isimli bir kitap yazıyor. Demek ki iyi hissetmemek kadar normal bir şey yok. Kendinize iyi bakın.